Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10. sınıflar tarih dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk sorumuza hemen bakalım. Bu arada tüm soruların PDF'leri de açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan da soruları inceleyebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzu okuyalım. Bize birinci soru demiş ki Haçlı seferlerinin Avrupa'daki siyasi yapıya etkilerinden birini açıklamamız istenmiş. Bu soru zaten bizim dersimizin temel konularından biridir. O yüzden kesinlikle sınavımızda çıkabilir. Yıldız atalım. Arkadaşlar buna ne diyebiliriz? Haçlı seferlerinin Avrupa'daki siyasi yapıya en önemli etkilerinden biri derebeylik yani feodalite sisteminin zayıflamasıdır. Ve bu da seferler sırasında birçok derebeyinin ölmesi veya ekonomik olarak güç kaybetmesi merkezi krallıkların güçlenmesine zemin hazırlamıştır. O yüzden diyebiliriz ki derebeylik yani feodalite sisteminin zayıflamasıdır. Ve bizden küçük bir açıklama istemiş. Ve diyelim ki biz de buraya seferler sırasında birçok derebeyinin ölmesi merkezi krallıkların güçlenmesine zemin hazırlamıştır. Zemin hazırlamıştır diyebiliriz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruda Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında gerçekleşen ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlanan Köse Dağı Savaşı'nın Türkiye tarihi açısından olumsuz sonuçlarına bir örnek veriniz. Arkadaşlar bunun olumsuz sonuçlarından en önemlilerinden biri Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğol egemenliğine girmesi ve yıkılış sürecine girmesidir. Bu zaten bizim Moğollar ile gerçekleşen yenilgimizin dediğim gibi en önemli olumsuz nedenidir, olumsuz sonucudur. Selçuklu Devleti'nin diyelim Moğol egemenliğine girmesi ve diyelim yıkılış sürecidir. Bu şekilde de bunu açıklamış olduk. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu arada yorum yazanların şansı da iki katı artmaktadır. Bu videoya video ile ilgili herhangi bir yorum yazabilirsiniz yorum kısmına. Bu sayede sizin de şansınız iki kat artabilir. Hemen üçüncü sorumuza bakalım.
14. yüzyıl başlarında Türk beyliklerinin daha çok Batı Anadolu'da kurulmasının siyasi nedenini yazmamız istenmiş. Arkadaşlar bunun siyasi nedeni Anadolu Selçuklu Devleti'nin Köse Dağı Savaşı sonrasında zayıflaması ve Moğol baskısının Doğu ve Orta Anadolu'da yoğunlaşmasıdır. Ve arkadaşlar bu da Batı Anadolu merkezi otoritenin en zayıf olduğu ve Bizans sınırına yakın olduğu için bağımsız hareket etmeye daha elverişli bir konumda olması nedeniyle olmuştur. Biz kısaca diyelim ki buraya bir saniye tükenmez şey alalım. Şu moru alalım. Diyelim ki Anadolu Selçuklu Devleti'nin, bu arada bu soru da önemli. Bu soruyu da yıldız atalım, sınavımızda çıkabilir. Hepsi önemli buradaki zaten soruları. Milli Eğitim Bakanlığı ile onaylı dediğim gibi. Anadolu'nun Köse Dağı Savaşı sonrasında diyelim. Köse Dağı Savaşı sonrasında zayıflaması ve arkadaşlar Moğol baskısının Doğu ve Orta Anadolu'da yaygınlaşmasıdır. Yaygınlaşmasıdır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Bize bir politika vermiş ve demiş ki Osmanlı Devleti'nin bu politikasının temel amacı nedir? Açıklayınız. Lütfen arkadaşlar ben okurken siz de bulmaya çalışın. Sonra birlikte bakalım. Osmanlı Devleti Rumeli'de fetihlere başladığı andan itibaren ele geçirdiği şehir ve köylerde sistemli bir iskan politikasını takip etti. Bu doğrultuda fetihler sırasında köy ve kasabalarını terk ederek başka bölgelere gidenlerin yerlerini Anadolu'dan Türkmenler getirerek yerleştirdi. Arkadaşlar bu politikanın amacı nedir? Bakın görüyoruz ki Anadolu'dan Türkmenler yerleştirilmiş fetihler sonrasında. Bu neden olabilir? Fethedilen toprakların kalıcı olarak Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamaktır. Ve arkadaşlar o bölgede Osmanlı egemenliğini ve güvenliğini sağlamaktır. Biz kısaca diyelim ki buraya fethedilen toprakların kalıcı olarak Türkleşmesini ve diyelim İslamlaşmasını sağlayarak bölgede güvenliği sağlamaktır. Bu şekilde de bu sorumuzu cevaplamış olduk. Beşinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk beyliklerini kendi topraklarına katarken izlediği yöntemlerden iki tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar bu soru da önemli ve zaten öyle çok detay bir soru değil. Yani hepimiz kısaca cevaplayabiliriz. Arkadaşlar hangi yöntemleri izlemiş olabilir? Birinci olarak kesinlikle evlilik yolunu işlemiştir. Diplomatik evlilikler yoluyla çeyiz olarak toprak elde etmek amaçlanmıştır. Onun için birinci olarak evlilik yolu diyelim.
Ve son olarak da diyebiliriz ki veraset vasiyet yolu, yani beyliklerin varis bırakmayarak veya gönüllü olarak topraklarını Osmanlı'ya devretmesi ön planda olmuştur. O yüzden veraset vasiyet yolu diyelim. Ve son olarak da biz üçüncüyü de ekleyelim. Siz hangisi aklınıza gelirse onu yazarsınız. Para satın alma yolu da ön plandadır. Çünkü beyliklerin topraklarını bedelini ödeyerek satın alma ön planda olmuştur o dönem. Zaten Hamitoğullarından Isparta ve çevresinin alınması da buna örnektir. Para satın alma yolu diyelim. Altıncı sorumuzda bize okuyayım soruyu, ona göre cevaplayalım. Bu ünvan Türk tarihinin ilk dönemlerinden beri son derece önemli bir yere sahip olmuştur. Ünvan cesur, yiğit, kahraman gibi anlamlar taşımaktaydı. Bu ünvana sahip olanlar kahramanlıkları ve cesaretleriyle nam salmış gönüllü askerlerdi. Bunlar devleti ve milleti uğruna her türlü fedakarlığı yapmaktan çekinmezlerdi. Bu yüzden savaşlarda ve ülke savunmasında göstermiş olduğu kahramanlar halk nezdinde büyük erdem sayılır ve yücelik kazanırdı. Türk tarihinin en eski dönemlerinden beri bu ünvanı almak, yiğitlik göstermek çok kıymet verilen değerlerdi. Arkadaşlar bakın, zaten bize burada açıklamış. Bu ünvan cesur, yiğit, kahraman gibi anlamlar taşır diyor. Bakın, kahramanlıkları ve cesaretleriyle nam salmış gönüllü askerler. Biz bu gönüllü askerlere ne adı veririz arkadaşlar? Bu ünvanı biz Gazi adı veririz. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün de ünvanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Burada da zaten Atatürk'ümüzün bu ünvana sahip olduğunu da görmüş oluruz. 7. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin ilk daimi ve esaslı askeri teşkilatını oluşturan yaya ve müsellemlerin özelliklerinden iki tanesini yazınız. Bu soru da önemli. Sınavınızda çıkabilir. Arkadaşlar buna da diyebiliriz ki bu ordular öncelikle Osmanlı'nın ilk daimi yani düzenli ordusudur. Osmanlı'nın ilk daimi yani düzenli ordusudur. Ve ikinci olarak da diyebiliriz ki savaşa katılmadıkları zamanlarda çiftçilik yapar ve bir kısım vergilerden muaf tutulurlardı. Bu da önemlidir. Savaşa katılmadıkları zamanlarda diyelim çiftçilik yapar ve bir kısım vergilerden muaf tutulurlardı.
Ve 8. sorumuza geçebiliriz. Tımarlı Sipahi'nin Osmanlı toprak sistemindeki rolünü kısaca açıklamamız istenmiş. Arkadaşlar devletin belirlediği toprağın yani tımarın gelirini maaş olarak alırlar tımarlı sipahiler ve bu gelir karşılığında masrafsız bir ordu, yani tüm masraf onlarda olacak şekilde bir ordu asker oluştururlar ve aynı zamanda bölgede asayişi sağlarlardı. Bu soru da gerçekten önemli. Bakın bu yaya ve müsellemler ve tımarlı sipahiler kesinlikle sınavınıza çıkabilir. Öğretmeniniz bunların özelliklerini, ne iş yaptıklarını, rollerini sorabilir. Diyelim ki devletin belirlediği toprağın ve biz zaten bu toprağa da tımar deriz. Buradan tımarlı sipahiler gelir. Yani tımarın gelirini maaş olarak alır ve arkadaşlar bu gelir karşılığında masrafsız bir ordu yetiştirirdi. Ve diyelim ki aynı zamanda bölgede asayişi sağlardı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ben böyle bu soruları cevaplıyorum ama açıklama kısmında da zaten PDF bulunuyor. Oradan da PDF'den siz kendiniz de aynı benim çözdüğüm gibi son tekrarı yapabilirsiniz sınava girmeden önce. Son sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde 6 bölük olarak isimlendirilen Osmanlı Askeri Birliği'nin adını yazınız. Arkadaşlar biz 6 bölük olarak isimlendirilen Osmanlı Askeri Birliği'nin diğer adı nedir? Kapı Kolu Süvarileridir. Şöyle bitişik yazılıyor ama. Kapı Kulu Süvarileri. Ve bu şekilde arkadaşlar tüm sorularımızı cevaplamış olduk. Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma ve sınav videolarında görüşmek üzere.